Evet, bugün ekstra mesai günü arkadaşlar. Yine yalan bir haber yayılmış. Ama yine de güzel bir tartışma konusu var, anlatacağım şimdi. İki tane konuya değinebiliriz. Başlıkta hangisini gördünüz bilmiyorum ama ilk değinmek istediğim konu hakemin elini tutmasına izin vermeyen Müslüman boksör sosyal medyada hararetli bir tartışma yarattı. Olayın videosunu şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Maç bitmiş, Müslüman bir boksör var orada. Bu arada bu paylaşım internette şöyle yayıldı. Galip geldiği için hakem elini havaya kaldırmak ister ve sonrasında bunlar olur diye. Kadın da böyle tam elini tutacakken o elini çekiyor falan. Ve buna böyle inanılmaz tepkiler geldi. Mesela laik gibi davranıp şeriat şeriat hareketler yapmayın ya. Samimiyetsizler. Çıkmayacaksın o zaman ringe. Şeriatına uygun yaşayacaksın kendi içinde demiş. Ya da mesela bu çok fav almıştı. 15-20 bin favı vardı. Demokratik ve laik bir ülkenin sunduğu olanaklar ile buralara geliyor ama şeriat kanunlarını uyguluyor. O zaman lisansını iptal edin ve defolup çölüne dönsün. Bunun gibi arkadaşlar yüzlerce yorum var. Şimdi ben olayı ilk gördüğümde tabii tartışma konularına değineceğiz ama ya dedim kaybetmiş bir insan niye böyle davransın? Sonra birazcık baktığım zaman arkadaşlar yine kimsenin olayı araştırmadığını gördüm. Çünkü işin gerçeği başörtülü kız kazanmamış, kaybetmiş. Gerçekten sosyal medya son 100 yılın vebası olabilir. Ve zaten kaybettiği için bu triplerde kaybetmeyi yediremediği için adam elini tutmak istediğinde elini tutmuyor. Ama şimdi olayın biraz daha tartışma boyutuna gelelim. Realite bu, tekrar söylüyorum. Ya kızın boşuna bu kadar üstüne gitmişler. Ama mesela gerçekten de bu insanların dediği gibi Müslüman olduğu için elini tutmamış olsun. Şimdi ben bu konuyu şöyle değerlendiriyorum. Eğer boksta böyle bir kural varsa, atıyorum birisi kazandıktan sonra onun eli havaya kaldırılır, kaybedenin eli de aşağıda kalır ve bunu hakem gösterir. Yani bu yazılı bir kuralsa ve uygulanması gerekiyorsa, ancak kadın sırf Müslüman olduğu için elinin tutulmasına izin vermeyip kurallara saygı duymuyorsa, evet bu kesinlikle hatalı bir şey. Çünkü senin öncesinde yaptığın sporun kurallarına saygı duyman gerekiyor ki sporunu yapabil. Bunun Müslümanlıkla, başörtüyle falan alakası yok. Çünkü sen bir oyun kuralı koymuşsun ama insanlar buna kendi inançları gereği uymuyor. Ancak boksta eğer böyle bir kural yoksa abicim o kendi eli yani ister havaya kaldırtır ister havaya kaldırtmaz. Ya bu bir usuldür falandır filandır ama yine bunu farklı şekillerde de gösterebilirsin. Kadın gerçekten de yabancı bir erkeğin elini tutmamasını isteyebilir kendi eli sonuç olarak. E bakıyorsun kurallarda da böyle bir şey yok. Diskalifiye edilmesi için bir neden de değil. Ya dersin ki ya benim elimi şöyle gösterir misin, aşağıda gösterir misin? Ya da kazandıysa işte yukarıda gösterir misin? Ya ne var bunda abi? Bunun demokratiklikle, laiklikle falan alakası olan bir şey değil. Ya insanların tepki göstermesini de anlayabiliyorum. İşte laik imkanlarla bunları şu an yapabiliyorsun ama normalde yapamazsın. Bunlara saygı göstermen gerekiyor falan filan. Ama ben yine her türlü kişinin bedeni özgürlüğünün en üst raddede olduğunu düşünüyorum ve hangi özgürlüklerle oraya gelirse gelsin kendi bedeninin özgürlüğü hep top noktadadır ve bir insan elinin tutulmasını istemiyorsa bunu gayet tabii farklı yollarda da yapabilirsin. Bence bu tartışma konusu bile olmamalı. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, Türk falan değil arkadaş. Ama şimdi tüm bu tartışma konularını bir kenara bırakırsak kızın zaten böyle bir amacı yok. Kız zaten öfkelendiği için elini vermiyor orada. Olay yanlış yayıldığı için de böyle salak salak tartışma konuları açıldı ve kızı Twitter'da idam etmişler arkadaşlar. Yine de işin tartışma boyutuna bakarsak ben böyle bakıyorum.
İkinci konuda Cumhurbaşkanlığı forslu ve Erdoğan imzalı saatini paylaşan Mesut Özil'e gelen tepkiler. Arkadaşlar ben koyu bir Fenerbahçeliyim. Öncelikle onu söyleyeyim. Çocukluğumdan beri maçlara giderim, şey yaparım. Tabii holigan seviyesinde falan değil ama hani ilk Güney Kore'ye geldiğimde şeyi düşünüyordum. Ulan Fener zaten kötü, maçlarını çok takip etmem. Bu sene de şampiyon olamayız işte, ben yatar uyurum. Çünkü burada gece saatinde oynanıyor maçlar. İşte 3.45 4'te falan oynanıyor ve ben uyumam lazım o saatlerde. Abi geldiğimden beri Fener maçı kaçırmadım. Fener yüzünden uyku düzenim bozuldu. Ve Mesut Özil ilk geldiğinde ben inanılmaz heyecanlanmıştım. Ulan Galatasaraylılar, Beşiktaşlar bile heyecanlanmıştı. Ya demişti bir dünya yıldızı geliyor Süper Lig'e. Ondan sonra tabii çok kötü bir performans sergiledi Mesut Özil. Kendi seviyesinin çok altındaydı. Başakşehir'e gitti falan filan. Bunlar işin futbol tarafı. Fakat Mesut Özil'in özellikle hükümete olan yakınlığından dolayı zaten bir kesim sürekli şikayetçi oluyordu. Ve inanılmaz skandal bir olay yaşandı arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin 21. kuruluş yıl dönümüne özel AKP yöneticilerine ve milletvekillerine İsviçre malı saat hediye etti. Üzerinde Cumhurbaşkanlığı forsu ve kendi imzasının bulunduğu saatin tanesi ise 1700 euro. 1700, evet. Yani ufak bir hesap yaptığımız zaman arkadaşlar 1 saat 31.160 lira ve 1000 saat eder sana 31 milyon 600 bin lira. Bunların hepsi tabii ki senin vergilerinden karşılanıyor. Ve Mesut Özil de vergimi koluna takıp şöyle bir poz verdi. Bu adamın milyonlarca lirası var. İlk başta zaten şey diyenler olmuştu. Mesut buraya tatil yapmaya geldi. Evet, bunu bir yere kadar anlayabilirdim. Ama Mesut buraya AKP milletvekili olmak için geldi. Mesut buraya siyasete atılmak için geldi diyenleri de duyduğumda yok abi o kadar da değil falan diyordum. Ama bugün şu paylaşımlara baktığım zaman, hükümete yakınlığını gördüğüm zaman, Başakşehir'de oynaması falan filan derken evet, Mesut Özil gerçekten de kendi kalitesini, kendi seviyesini o kadar çok düşürdü ki özellikle son şu paylaşımın ardından ya böyle bir şey yapıyor da olabilirsin de ulan şu an sizin verginizi koluma takıyorum Allah'ın fukaraları gibi bunu paylaşmak beni gerçekten çıldırtıyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Türkiye'de liyakatsizliğin bini bin para ve bugün 31 milyon TL, bakın senin cebinden çıktı bu. Sayın halk, senin cebinden 31 milyon TL sırf birilerinin zevki için 21. kuruluş yıl dönümü için, 21 de sanki çok spesiyal bir sayı yani, nedir bu? Bin tane İsviçre malı saat üretilip satılıyor ve bunu da Mesut Özil koluna takıp böyle paylaşıyor. Ayrıca Mesut Özil bu ülke için ne yaptı ulan? Ya bu adam Türk milli takımı için bir şey mi yaptı? Bu adam Türkiye'de 2,5-3 sene oynadı. Sonrasında futbol hayatı bitecek. Bu yani ülkeye verdiği max katkı budur. Türkiye'de oynaması mı? Ne yaptı abi bu adam ülke için? Herkes bu adamı Alman diye biliyor. Nedir bu adama hediye gitmesinin sebebi nedir yani? Türk asıllı Alman olduğu için mi? Madem böyle bir yanlış var ve bir hediye gidecek. Nuri Şahin'e niye gitmiyor abi? Nuri Şahin bu ülkenin milli takımını seçti. Real Madrid'de oynadı. Ya da bir sürü kariyerli futbolcumuz, sporcumuz var. Niye bunlara gitmiyor? Mesut Özil bu ülke için ne yaptı arkadaş? Adam ülkeye geldiğinden beri futbol oynamak dışında her şeyi yapıyor ama yine de bir yerden sevenleri, işte destekleyenleri çıkabiliyor ve bu çok garip geliyor bana. Valla bugün diyeceklerim bu kadar. Çok ilginç bir podcast oldu. Yarın tekrar görüşürüz dostlar. Bu arada Güney Kore vlogları devam ediyor ve ben 2-3 tane yayınladım. Mutlaka Enes Aslan'la vlog kanalına gidip izlemeyi unutmayın. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.